Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sunumu ile farklı, şahane bir lezzeti olan el açması bal kabaklı bir börek hazırlıyorum. Uygun bir kabımızın içerisine yarım su bardağı ılık süt ekleyelim. 1 su bardağı ılık su ekleyelim. 1 paket instant kuru maya ekleyelim. 1 yemek kaşığı şeker ekleyelim. Karışımı çırpalım. Daha sonra yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yarım su bardağı yoğurt ekleyelim. Tekrar çırpalım. Daha sonra üzerine unu her zamanki gibi kontrollü ekleyelim. Markasına göre değişiklik gösterebilir. İlk başta 3 su bardağı un ekleyelim. İlk başta kaşık ile toparlayıp daha sonra elimizle yoğurmaya geçebiliriz. Bu aşamada bir tatlı kaşığı tuz ekleyip hamurumuzu yumuşak, hafif ele yapışan bir hamur elde edelim. Toplamda 6 su bardağı un kullandım. Sizlerle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak eğer kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olarak bana destek olursanız ve bir sonraki tariflerden haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Destekleriniz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hamurumuz hazır. Yumuşak kıvamı bu şekilde olacak. Üzerini örtelim. Yaklaşık 1 saat hamuru mayalanmaya bırakalım. Bu aşamada iç malzemesini hazırlayalım. Yaklaşık olarak 300-400 gram kabımızın içerisine rendelenmiş balkabağını koyalım. Üzerine 2 orta boy robottan geçirilen soğanı ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuz ve 1 çay kaşığı karabiber ilave edelim. 3-4 yemek kaşığı zeytinyağı ilave edip özdeşleşinceye kadar karıştıralım. İç malzemesi olarak evinizde ne var ise onunla yapabilirsiniz. Lorlu ya da patatesli olarak hazırlayabilirsiniz. Hamurumuz mayalandı. Hamurun mayasını söndürelim ve maya kokusunu çıkartalım. Daha sonra tezgahın üzerine un serpip hamuru alalım ve toparlayalım.
İki parçaya bölüp hamuru açmaya başlayalım. İster merdane ile ister oklava ile hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde açabilirsiniz. Hamuru dikdörtgen olacak şekilde açalım. Açılan hamurun üzerine 3-4 yemek kaşığı sıvı yağ döküp fırça ile her yerine sürelim. İsterseniz eritilmiş tereyağı da sürebilirsiniz. İç malzemesinden koyalım. Her tarafına eşit olarak yayalım. Böreği bir de bu şekilde deneyin. Lezzeti mükemmel oluyor. Bir parmak kalınlığında hamurumuzdan keselim. En baştaki parçayı rulo yapalım. Yağladığımız tepsinin ortasına koyalım. Daha sonra kestiğimiz şeritleri etrafına videoda gördüğünüz gibi dolayalım. Bir de bu şekilde böreği denemenizi tavsiye ederim. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve beğendiyseniz beğen tuşuna basıp küçük de olsa bir yorum bırakırsanız çok mutlu olurum. Bu tarifi sosyal medya hesaplarınızda sevdiklerinizle paylaşarak kanalımın büyümesine çok önemli destek vermiş olursunuz. Destekleriniz için şimdiden çok teşekkür ederim.
Böreğimizi hazırladım. Daha sonra üzerine bir yumurta sarısını bir tatlı kaşığı süt ile açıp fırça ile her yerine sürelim. Bu şekilde yumurta sarısını açınca yumurta kokusu yerken çok fazla gelmiyor. Üzerine bolca haşhaş dökelim. İster susam ister çörek otu da serpebilirsiniz. Önceden ısıtılmış 190 derece fırında alt üst ayarda pişirelim. Böreğimiz pişti. Çok güzel oldu. İlk sıcaklığı çıkınca dilediğiniz gibi kesip servis edebilirsiniz. İç dokusu da bu şekilde oluyor. Harika bir lezzeti oldu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Diğer tariflerimde görüşmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.